Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün Light V1 ve V2'sini size göstereceğim arkadaşlar. Hiç lafı uzatmak istemiyorum. Direkt Z yeteneğiyle geçiyoruz. Bu bir mesleği açılıyor. D kendiliğinden geliyor. V1'i ilk V1'lerini gösteriyorum. Sonradan V2'lerini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle birinci özelliği şöyle 1650 hasar vererek, hatta bir daha göstereyim. Şöyle bir patlama yaratıyor. İkinci özelliği 10 metrede açılan hafif uçuş. Bunda da arkadaşlar şöyle dümdüz ilerliyorsunuz, asla sağ sol yapamıyorsunuz. Ve birinde anca bir yere çarparsa dönüyor. Ona da siz bağlı değil. Neyse. Bu F yeteneğiydi. Şimdi X yeteneğine geçiyoruz arkadaşlar. 40 master. Bu da şöyle hemen havadan göstereyim. Şöyle basılı tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna basılı tutarak böyle bir şey yaratıyor. 40 metrede açılır. Şimdi C yeteneği 80 metrede açılan C yeteneği ne gösteriyorum arkadaşlar. Bu da şöyle bir patlama. Nereye tutarsanız öyle çapraz çapraz giderek oraya patlama yaratıyor. Sonra son olarak 110 metrede açılan V yeteneğine bakıyoruz arkadaşlar. Bu şöyle bir alanda patlama yaratıyor. Zaten yanında hasarlı gözüküyor. Oradan bakarsınız arkadaşlar. Ve bizi full böyle hemen bir V2'sine açıp gösterelim. Şöyle yön olmadığı için ne yazık ki. <coughs> Yani şöyle buradan açılıyor zaten, bilenler bilir. Hemen buradan hepsini açıyorum direkt. Tamam, hepsini uyandırdım. Hemen gidelim. Arkadaşım doğru bekliyor.
Ben giderken arkadaşlar siz de 2 dakika hemen abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Ve bu videonun altına ne yazarsanız onu yapmaya çalışacağım. Ne öğrenmek istiyorsanız onu yapacağım arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Sadece yorumlar yazmanız yeterli olacak. Neyse şimdi V2 Y geçiyoruz arkadaşlar. İlahi ok diye geçiyor. Z yeteneği birinci mastery'de açılır. Tutuyorsunuz ve vurduğunda 3200 vurarak daha büyük bir alan patlaması yaratıyor. Hemen F'ye geçiyorum. Parıldayan uçuş. 10 mastery'de açılıyor. Yine hepsi aynı. Ama bunda yer yön yapabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Nereye dönersiniz artık. Böyle dön. Yukarı. İstediğiniz gibi yer yön verebiliyorsunuz. Sonra X yeteneği 40 mastery'de açılan Hand of the Emperor var arkadaşlar. Bu da böyle istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Dur bir daha göstereyim. Hemen bir gelsin. Arkadaşlar, bunda istediğiniz gibi yön verebiliyorsun. Şu anda ben bir bug oldu galiba, neyse. Aslında bunlara yön veriyorsun. Mesela buraya bakarsanız buraya ışınlatıyor, buraya bakarsanız buraya ışınlatıyor ve adamı burada kıstırıyor. Hareket edemez veya vuruş atamıyor size. Neyse hemen C yeteneği 80 mastery açılan ışıklı yok edici. Bunda adamı doğru doğrultuyorsunuz ve patlama yaratıp sizi de şey yapıyor. Karşı tarafa hasarı veriyor. Son olarak 110 mastery açılan V yeteneği. Bunda yine her şey aynı. Sadece alan büyük, daha da fazla hasar veriyor. Bir 100 hasar daha fazla veriyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, light yani bu kadar arkadaşlar. V1 ve V2'sini gösterdim. Başka bir şey istiyorsanız onu da yaparsınız ve arkadaşımızın dediği gibi like at, abone ol arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Hop. Bye bye.